Heybetin obayı sarsar Osman Bey. Hocamı şehitler boşuna at üstündeki Türk değilse yüktür buyurmamış.
Hoş geldin Bahadır. Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni?
Hasret. Hasret rüzgarı Osman Bey. Çobanoğulları anam tarafı da olsa benim ait olduğum yer buradır.
Ana kucağı fasıl, baba ocağı asıldır. Haklısın da emrimle arandaki buzlar eridi mi?
Yok. Hala öteler beni. Lakin bu gurbete son vermeme onun bana olan nefreti bile mani olamadı. Beni otağına almazsa eğer bir çadır dikip kalacağım bu obada. Bir yere gitmeye niyetim yoktur. Kulağıma ilişti. Batur'un vefatından seni mesul tutarmış.
Emrim gözünün önündeki hakikati bile görmez.
Kişi oğlunun saçı ağardıkça aklı da bulanır Osman Bey. Sen babamın kusuruna bakmayasın. İlk kulağıma iliştiğinde de söyledim. Osman Batur'u kardeşi gibi sever. Canı pahasına korur diyor. Lakin milletin ağzı kilim çuvalı değil ki büzesin. Her bir şeyi konuşurlar. Babam da etkilenir zar.
Eyvallah.
Lakin ben böyle düşünmem. Sana itimadım da tamdır. Beni sadece bir kan, bir can olarak görme. Sana gelen oka kalkan, düşmanına savuracağın bir pusatın daha geldi belli. Yoluna yoldaşım. Bunu böyle bilesin. Konuşacak daha çok vaktimiz olacak. Haydi esenlikte kalasın.